Sevgili seyirciler, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Rekabetçi Sektörler Programı çerçevesinde desteklenen projelerin faydalanıcılarıyla İstanbul'da bir araya geldi. Bakan Varank, Van'ın da aralarında bulunduğu 43 şehirde 520 milyon avro bütçeli 46 projeyi hayata geçirdiklerini söyledi.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Rekabetçi Sektörler Programı çerçevesinde desteklenen projelerin faydalanıcılarıyla İstanbul'da bir araya geldi.
TÜBİTAK, KOSGEB, kalkınma ajansları vasıtasıyla sağladığımız destekleri ya da bakanlığımızın teşviklerini artık hepiniz gayet iyi biliyorsunuz. İşte bu ulusal kaynakların yanında uluslararası kaynakları da aktif bir şekilde aslında kullanıyoruz. Bunların başında Avrupa Birliği ile birlikte yürüttüğümüz katılım öncesi mali yardım aracı yani İPA geliyor. Biz de bakanlık olarak İPA kapsamında rekabetçi sektörler programını uyguluyoruz ve programı destek sistemimizin aslında en önemli ayaklarından da bir tanesi olarak görüyoruz. Bu kapsamda bugüne kadar 88 projeye 780 milyon avro destek sağladık.
Bakan Varank, Van'ın da aralarında bulunduğu 43 şehirde 520 milyon avro bütçeli 46 projeyi hayata geçirdiklerini de sözlerine ekledi.
İPA programının birinci döneminde bölgeler arası gelişmişlik farklarını azaltarak bölgelerin rekabet güçlerini artırmayı ana hedef olarak belirlemiştik. Bu dönemde Hatay'dan Rize'ye, Van'dan Kastamonu'ya 43 şehrimizde toplam 520 milyon avro bütçeli 46 projeyi hayata geçirdik. İkinci dönemde ise dış ticaret dengesiyle istihdama katkı sağlayan, ülkemizin küresel değer zincirlerindeki yerini yükseltmeyi hedefleyen proje fikirlerine öncelik verdik. Bu dönemde de yaklaşık 260 milyon avro bütçeli 42 projeyi destekledik.